Merhaba arkadaşlar. sekizinci sınıf üçgende yardımcı elemanlar konusu ile ilgili sorular çözeceğiz. İlk sorumuza bakalım. A B C üçgeninde B D açıortay olduğuna göre x kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar açıortayın özelliği neydi? Açıyı iki eşit parçaya ayırmasıydı. B D açıortayı hangi kenara, hangi açıya aittir? B açısına ait bir açıortaydır. Yani şu iki parça eşit olmak zorundadır. A B D ve D B C açıları birbirine eşit olmak zorundadır. Bir tanesi otuz beş ise diğeri de bunun aynısı olacak ve o da otuz beş derece olacaktır. Şimdi B açısını bulduk. otuz beş artı otuz beş yetmiş derece. Peki üçgende neyi biliyoruz? Biz iç açıların toplamı yüz seksen derecedir. O zaman x artı yetmiş artı altmış yani A B C açılarının toplamı kaç derece yapacak? yüz seksen derece yapacak. X artı yetmiş ve altmışı topladığımızda yüz otuz yapar. X artı yüz otuz eşittir yüz seksen. yüz otuzla kimi toplarsak yüz seksen yapar? yüz seksenden yüz otuzu çıkardığınızda bulursunuz. O da x eşittir elli derece yapar. Cevabımız A şıkkı. İkinci soruya bakıyoruz arkadaşlar. A B C üçgeninde A E ve C D açıortay olduğuna göre x kaç derecedir? Bakın bu sefer üçgende iki tane açıortay var ve bunlar F noktasında kesişiyorlar. A F C açısı şu, yani şurası yüz on derece. Şimdi arkadaşlar bizim x'i bulabilmemiz için A açısını ve C açısını bilmemiz gerekiyor. A ve C'yi bilirsek bunları toplayıp yüz seksenden çıkardığımızda x'in değerini bulacağız. Peki A ve C'yi nasıl bulacağız? Burada da bu yüz ondan faydalanmamız gerekiyor arkadaşlar. Peki A E bir açıortaysa şuraya ben A diyeyim. O zaman burası da A olacaktır. Çünkü açıortay iki eş parçaya ayırıyor A açısını. Aynı şekilde D C açıortaysa ben bu kısma B dersem o zaman diğer kısma da yani D C A bölümüne de B demek zorundayım. Çünkü açıortay. Peki şimdi bu durumda şöyle şu taralı üçgende A F C üçgeninde baktığımızda Küçük a artı küçük b artı yüz on. Bunların toplamı kaç yapmalı? yüz seksen yapmalı. Peki yüz onu karşıya eşitliğin öbür tarafına attığımızda a artı b eşittir yüz seksen eksi yüz on. Yani a artı b eşittir yetmiş çıkacak arkadaşlar. yetmiş derece. Küçük a ile küçük b'nin toplamı yetmiş derece. Peki şimdi büyük üçgene bakalım. A B C üçgenine bakalım. A B C üçgeninde x artı, bakın bu sefer A açısını temsilen iki tane küçük a, C açısını temsilen iki tane küçük b var. Bunların hepsinin toplamı kaç yapacak? yüz seksen derece yapacak. Şimdi biz yukarıda neyi bulmuştuk? Bir tane A ile bir tane B'nin toplamı neydi? yetmiş. E bir yetmiş burada var. Bir yetmiş de burada var. O zaman A artı A artı B artı B'nin toplamı kaç yapar arkadaşlar? yüz kırk yapar. Peki X ile yüz kırkı topladığımda ne yapacak? yüz seksen yapacak. O zaman X eşittir yüz seksen eksi yüz kırk. yüz kırk eşitliğin öbür tarafına attığımda pozitif negatif olacak. yüz seksenden yüz kırk çıkarsa X eşittir kırk olacak. Yani kırk derece. Cevabımız Bursa. Bir diğer soruya bakalım. A B N üçgeninde A H, B D ve N C kenarortay olduğuna göre üçgenin çevresi kaçtır? Üçgenin çevresini bulabilmek için tüm kenarlara ihtiyacımız var. Hepsini bulup toplayacağız arkadaşlar. Peki burada biz neyi kullanacağız? Kenarortayı kullanacağız. Kenarortay neydi? Kenarı iki eşit parçaya ayırırdı. E, sırasıyla bakalım. Bakın A B kenarı için C N bir kenarortay. Burası dört ise C A dört ise C B de C A'ya eşit olmalı. Dolayısıyla burası da dört yapar. E, B H H N'ye eşit olmak zorunda çünkü A H nedir? Kenarortaydır. O zaman burası da üç yapar. D N ile A D de birbirine eşit olmak zorundadır. Çünkü B D bir kenarortay. Burası beş ise burası da beş yapar. E şimdi bu son durumda çevreyi bulabilmek için kenarlara bakalım. Şurası yani A B kaç çıktı? sekiz çıktı. Artı A N kaç çıktı? beş beş daha on artı B N ise üç üç daha altı.
Bunları hepsini topladığımızda neye ulaşacağız? Çevreye. O zaman çevre eşittir sekiz, on daha on sekiz, altı daha yirmi dört santimetre yapar. Cevap D. Bir sonraki sorumuza bakıyoruz. A B N üçgeninde N C kenarortay olduğuna göre A C'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada kenarlar arasındaki bağıntıdan faydalanacağız. Öncelikle bizim A B kenarının değerine ulaşmamız gerekiyor. Bu değeri bulduktan sonra nereye istiyor? A C'yi istiyor. Buraya X diyelim. A C'ye ulaşacağız. Neden? Çünkü C N kenarortay. O zaman B C ile C A kenarları birbirine eşittir. Birisi X, diğeri de X olur. Peki A B kenarına nasıl ulaşacağız? Şimdi arkadaşlar üçgende şunu biliyoruz. İki kenarın toplamı üçüncü kenardan büyük. Bu iki kenarın farkı ise üçüncü kenardan küçük olmalıdır. Yani A B kenarı dokuz ile altının toplamından küçük, dokuz ile altının farkının mutlak değerinden büyük olmalıdır. Yani üç ile on beş arasında bir değer almalıdır. Peki biz burada hangi değerleri seçeceğiz? Çünkü birden fazla değer alıyor. Bizden en büyük A C'nin alabileceği en büyük değeri istediği için A B kenarı da alabileceği en büyük değeri almalıdır. O da kimdir? on beşten küçük en büyük tam sayı on dörttür. O zaman A B kenarının alacağı değer on dört santimetre. E peki C A nedir? Bunun yarısıdır. O zaman burası yedi, burası da yedi santimetre şeklinde ayrılır. Cevabımız A. Evet, sıradaki sorumuz yükseklikle ilgili bir soru. A B C D dikdörtgenin çevresi elli santimetre olduğuna göre taralı bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi arkadaşlar dikdörtgenle ilgili bildiğimiz şeyler nelerdir? Karşılıklı kenarlar birbirine eşit ve iç açıları doksan derecedir. Şimdi A B kenarı on beş santimetre ise D C kenarı da kaç santimetre olmalı? on beş. E peki E C yedi ise D E kaçtır? on beşten yediyi çıkardığımızda sekiz santimetre kalır. Peki A D ve B C kenarlarına bakalım. Bunlar hakkında da çevre bilgisini kullanacağız. Çevre kaçmış? elli santimetre. Peki sekiz, yedi, on beş burası. on beş de burası otuz yaptı.
elliden otuzu çıkardığımızda yirmi santimetre. Bu yirmi santimetre kimdir? A D ve B C kenarlarının uzunlukları toplamıdır. E bu ikisi de birbirine eşit olduğu için ikiye böldüğümüzde on santimetre çıkar. Yani A D on, B C de on santimetredir. Şimdi diğer özellik neydi arkadaşlar? Dikdörtgenin iç açılarını eşit ve doksan dereceydi. dört tane iç açısı var. Hepsi eşit ve doksan derece. Peki bu nerede işimize yarayacak? Arkadaşlar yeşil bölgenin alanını bulmak için bizim bir yükseklik bir de tabana ihtiyacımız var. Tabanımız kim? D E sekiz santimetre. Bu tabana ait yükseklik ise bu bir geniş açılı üçgen olduğu için dışarıdan geçer ve B C kenarıdır. Bu B C kenarı D E kenarına ait yüksekliktir arkadaşlar. Bu da on santimetredir. Üçgenin alanını nasıl buluyorduk? Taban uzunluğu çarpı yükseklik bölü iki şeklinde buluyorduk arkadaşlar. Tabanımız sekiz santimetre, yüksekliğimiz B C kenarı on santimetre, sekiz kere on seksen, seksen bölü ikiden de kırk santimetre kare bizim alanımız olacaktır. Cevabımız D şıkkı. Son soruya bakıyoruz. Yine bir üçgende alan sorusu. A B C üçgeninde A N diktir B C'dir. E N üç santimetre, A E beş santimetre ve A B C üçgeninin alanı kırk santimetre olduğuna göre taralı bölgenin yani mor bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi arkadaşlar mor bölgenin alanını bulmak için bizim kime ihtiyacımız var? B C kenarına. B C kenarını bilirsek ne yapacağız? Bunun bu B E C üçgeni oluyor mor alan. Buranın yüksekliği üç. üç ile B C'yi çarpıp ikiye böldüğümüzde alanı bulacağız. Yani cevaba ulaşacağız. Peki B C'yi nereden elde edeceğiz? Bunu da arkadaşlar şurada verilen A B C üçgeninin alanından elde edeceğiz. A B C üçgeninin alanını alan diyelim. Nasıl hesaplıyorduk arkadaşlar? Yükseklik çarpı taban bölü iki. Yüksekliğimiz kimdir? A nedir? O da kaçtır? beş, üç daha sekiz. sekiz çarpı B C taban bölü iki eşittir. Kaç yapıyormuş alanı? kırk santimetre kare. Peki sekiz tane B C eşittir. Şu iki eşitliğin öbür tarafına çarpan olarak geçer. kırk çarpı ikiden sekiz tane B C. B C dediğim B C kenarının uzunluğu arkadaşlar. seksen yapar. Peki her iki tarafı da sekize bölelim. sekizden kurtulalım. B C kenarının uzunluğu on santimetre çıktı. Tekrar ediyorum. Bu B C'nin uzunluğunu bulabilmek için A B C üçgeninin alanından faydalandık. A B C üçgeninin alanını da bulabilmek için yükseklik çarpı taban bölü ikiyi kullandık. Yüksekliğimiz kimdi? A neydi? O da beş üç daha sekiz santimetreydi. sekizi B C ile çarpıp ikiye böldüğümüzde kırk çıkması gerekiyor. Bunu da işlemden bulduk. on santimetre. Şimdi mor üçgene yani B E C üçgenine bakıyoruz. Yüksekliğimiz üç. B C yani tabanımızı on bulduk. Bölü iki. üç kere on otuz bölü ikiden o da kaç çıkar? on beş santimetre kare çıkar. Cevabımız C.